Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile seslendim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu İslam Atakül ve eşi Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. Kadir Doğulu Instagram hesabından işini İslam Atakül'ü de e çektiği selfiesini paylaştı. Ben de sizleri sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.